Lan bu ne? Baba.
Sus.
Oğlum babamın fotoğrafını nereden buldunuz? Benim babam bu.
Lan babam ölmüş mü?
Sus. Sus.
Lan baba.
Sus.
Şimdi babam geldi beyler, dinleyin beni.
Alma alma. Alma alma, dur dur.
Tamam.
Dur.
Kankalar. Beyler dinleyin beni lan.
Lan oğlum Vatan kurtararak.
Kanka.
Beyler bu arada fark etmeyenler için adam Türkçe konuşuyor.
Beyler,
Amına kodum sana.
Beyler adam Türkçe konuşuyor bu arada.
Ya susun da anlayak, anlayamıyorum.
Şehitlerini sikeyim, şehitlerini.
Ya sen ne biliyorsun yarrak kafa?
Beyler. <laughs>
Bana yemeği sperm versenize.
Oğlum gel İngilizce konuşalım lan. Oğlum.
Aç abicim benim canım oğlum.
Speak English with me.
Fırat, Fırat, Fırat. Fırat gel gel konuşak. Fırat. Fırat. Sakin olsun, tamam. Tamam anladım. Geçti geçti geçti. Geçti oğlum benim geçti. Canım oğlum benim geçti.
Abi sakin.
Geçtim geçti Oğluşum, hepsi geçti, tamam tamam.
Tamam abi.
Alışmış. Alıştığı için bu tür şeyleri yapıyor. Neden? Çünkü bunun
Oğlum bu Kürtler de var ya. Konuşmuyor lan.
Nedir? Susun işte.
Kanka.
Bu kadar basit.
Bir saniye bir saniye.
20 kişi, 20 kişi bir kişiyle baş edemiyor. Sonra buraya gelmişsiniz, adamlık taslıyorsunuz. Şu bu bu diyorsunuz.
Türkler dinleyin lan beni.
Siktiğimi. Adam olun, yerinizi bilin. Komşularınız sizden nefret ediyor. Ülkeniz yanıyor, batıyor. Bir bok yaptığınız yok. Enayi gibi vergi ödüyorsunuz. Biz elektrik kaçırıyoruz. Apo'yu vergilerinizle siz doyuruyorsunuz. Devletiniz askere kimi yolluyor? O erleri siktiğimin, erleri siktiğimin hepsini yukarı yolluyorlar. Geber geber taklidi yapıyorlar.
Dostum Kürtler galiba.
Yarrağınızı siktiğimin.
Türkler on
Suriye'ye giriyorlar, Suriye'ye giriyorlar. Diyorlar ki düğüne gidiyoruz.
Ağlama.
Sonra cesetlere giriyor. Televizyonda diyor 20 tane şehit verdik ama orospu çocukları sonra diyor ki
Arada annen de var.
Eşek mi lazım?
Bu iyiydi. Bu iyiydi.
Fırat gel adam gibi konuşalım.
Dinleyin lan beni.
Fırat.
Diyor ki 126 milyar nerede? O cesetleri sayılmamış şehitlerinizin parası.
Fırat.
Bu kadar basit. Televizyonda 60 şehit aslında 100. Geber geber gebereceksiniz teker teker. Daha yollayıp devletiniz sizi sikecek. Bu kadar basit.
Anan geberecek.
Yerinizi bileceksiniz.
Anan geberecek. Anan geberecek.
Tabii koçum tabii. Buraya şehit düşmeye geldiniz. Ama askeriniz orada köpek köpek gibi düşüyor. Hav hav diye köpek sürü sesi yapıyorlar.
Bu kadar basit.
Amına kodumun cahili çok yavaş konuşuyorsun. Bari hızlı konuş da anlayalım.
Ben götünüzü sikeyim lan. Amına kodumun Türkleri.
Dilini siktiğimin orospu çocuğu.
Olmaya utanmıyor musun sen? Türk olmaya utanmıyor musun oğlum?
Dilini siktiğimin orospu çocuğu. Dil bile melezleşmiş.
Sen Kürt.
Arap tohumu musun?
Cahiller konuşma hakkınız yok sizin.
Nereden nereye geldin bellisiz.
Cahil insanlar.
Kürdistan kemiği beyler, Kürt kemiği.
Evet. Adam kemik konusu açtı. Köpek yerim seni. Kemik parçaları atarım sana ya. O Ronnie'nin kestiği var ya, eti var ya, kemiğini alırım.
Kanka.
Üçe bölürüm, üçe bölürüm. Biri babana, biri anana.
Üfleyin üfleyin.
Öbürü de havlar sana.
Üfleyin beyler, sönsün lan, bayrak yanıyor. Beyler bayrak yanıyor.
Lan sönsene. Sönmüyor mu?
Türk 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 Türk. Sizin dedeniz köpek sikiyor lan. Köpekleri sikiyorsunuz. Orospu çocukları. Türk olmayı utanmıyor musunuz lan? Amına koyayım, Türk olmak utanç verici şey oğlum. Türk olmak utanç verici oğlum. Türk olmak şerefsizlik amına koyayım. Ben Türk olsaydım intihar ederdim lan. Amına koyayım çocuklar.
Ne diyorsun lan, eşek mi lazım sana?
Göz, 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 göz.
Bizde intihardan bile vergi kesiyorlar. Sen ne anlatıyorsun be amına koyayım pezevenk?
Göz. Siz PKK'yı bitiremiyorsunuz lan. 40 senedir bir örgütü bitiremiyorsunuz lan. <laughs> Koskocaman ordunuz bir örgütü bitiremiyor lan. Çatlayın amına koyayım. Köpek gibi çalışıp Apo'yu besliyorsunuz oğlum. Köpeksiniz siz, köpek köpek. <laughs> Abdullah Öcalan sizi sikip attı ama hala adama kılını zarar veremiyorsunuz lan. Adamı köpek gibi besliyorsunuz. Köpek gibi çalışıyorsunuz. Sonra vergilerinizle adamın hapis masraflarını ödüyorsunuz lan. Kudurun lan kudurun oğlum. Size kan kusturduk oğlum. 40 senedir bir örgütü bitiremiyorsunuz lan. Söz.
Atıyorum.
Join atın oğlum.
Ne oğlum, ne anlatıyorsunuz siz?
Beyler join join join, seri join bu arada. Female geldi.
Ölüyorum, ölüyorum.
Ne oluyor lan burada?
Beyler.
Çabuk ölüyorum.
Öldüm. Öldüm kanka.
Motoru
Araya geçiyorum, araya geçiyorum, araya geçiyorum, araya geçiyorum.
Ay.
Küas küas ne oluyor lan?